E, dünyada Allah'ın gerçek dostu olmak öyle kolay bir şey değildir. Allah onun önüne o kadar çok engel koymuştur ki, o kadar engeli aşıp öne çıkan baba yiğit çok nadir olur. Çünkü Allah e, kendi sevgisine ulaşmada yüzlerce perde koymuştur. İnsanlar tembelliğinden bazen bir iki perdeyi aşabilirler, üçüncü perdeyi aşamazlar. Veliler mesela yüz yüz elli perdeyi aşıyor, peygamberler bin perdeyi aşarlar. Mesela Mehdi gibi insanlar, Hazreti İsa gibi insanlar da öyle. Bunlar da bin perdeyi aşan insanlar. Mesela dünyada şu an Allah'ın iki tane en önde olan sevgilisi olacak. İki sevgilisi. Biri Mehdi, biri Hazreti İsa Aleyhisselam. Bunların özelliğini biliyor musunuz? Bütün imtihan şartlarını teker teker aştıkları içindir. Mesela insan sabah namaz kalk, kılmaya kalk, namaz kılacak, kalktı. Mesela bitkinlik hissediyor, başı da ağrıyor, beli tutulmuş. Birisi hakaret ediyor mesela, evde yiyecek yok, hava soğuk. Ya diyor haşa Allah olsa diyor bana bunu yapmazdı diyor. Yani bu kadar şart, bu engel olmaz diyor. Demek ki diyor benim bilemediğim bir şekilde Allah yok diyor. Tepe üstü düşüyor. Veli olan daha yok mu der. Bu bir bunlar bir aşar, bir kere bunlar hiç gelir ona. Ve aşar. İşte aşkın önünde engeller vardır. Yani aşk o zaman herkes aşık olur. Herkes de deli aşık olur. Nadir insana veriliyor. Bakın mesela e, İslam aleminde çok büyük alimler var. Ve devletlerinde muazzam imkanları var. Mesela Suudi Arabistan düşünelim. Ben gariban normal Allah'ın bir kuluyum. Yani herhangi bir insanım, bir özelliğim de yok. Yani e, tabii din eğitimi de almadım. Yani kendi kendimi yetiştirdim ben. Mesela Suudi Arabistan'da gerçekten iman eden insanlar olsa, gerçekten iman etse, gerçekten deli aşık olsa, ya bir bakar, Darwinizm, materyalizm var. Ne yapmış? Komünizmi, faşizmi getirmiş dünyaya. Mahvetmiş dünyaya. Vahşi kapitalizmi getirmiş. İnsanlardan sevgiyi almış. Değil mi? Birinci Dünya Harbi'nin, İkinci Dünya Harbi'nin çıkmasına sebep olmuş. üç yüz elli milyon insanın ölümüne sebep olmuş bir felsefe Darwinizm. Evet. Bu Karl Marx da söylüyor, Troçki de söylüyor, efendim Mao da söylüyor, hepsi söylüyor. Biz diyorlar Darwinizme dayandırarak felsefemizi kurduk diyorlar.
Ya mesela ben kendime örnek vereyim. Ben Suud, Suudi Arabistan'da kral olacağım. Bütün profesörleri toplarım. Yahut otuz tane profesörü toplarım. Arkadaşlarım ne kadar fosil varsa dünyada toplayın. Parasıyla değil mi ya? Alın size yüz milyar, iki yüz milyar yahut beş yüz milyar dolar da veririm. Ne alacak ya var. Bütün fosilleri toplatırım. Birçok müze kurdururum. Bir milyon adet de kitap bastırırım. Bütün dünyaya dağıtırım. Alimler topluluğunu kurarım. Ahir zaman anlatırım. İslam'ı anlatırım. Ve muazzam bir güç haline gelirim. Bakın Allah'ı sevdikleri halde, dini sevdiklerini söyledikleri halde ve muazzam din eğitimi aldıkları halde bunlar alim insanlar. Buna güçleri yetmiyor, yapamıyorlar. Ya takliden yapmak ister. Mesela en azından takva görünmek, insanları etkilemek, yani Müslüman alim olarak görünmek ya Müslüman aleminin lideri olmak için sırf hırsından yapabilir istese. Yani evliya desinler, veli desinler diye yapabilir istese. Yapamaz. Gücü yetmiyor. Niye biliyor musunuz? İman edemiyor. Ya ondan gerisinin gücü yetmiyor işte.